Hazır mısın kardeşim?
Şimdi nereye gideceğiz? Dur bakayım neredeyiz? Kanka şu ikiye doğru gidelim ya.
İki nere oğlum? Tamam, okey.
M'ye bas, işaretledim bak. Yavaş gel kanka.
Tamam kanka, geliyorum.
Adam var burada.
Orada.
Evin içinde de var, dışında da var. Çömelerek yürü la Alper.
Tamam tamam. Şu ağaçlıkların orada birisini indirdim.
Vurdun mu sen adam?
Ha, bir tane vurdum. Evin içinde adam.
Üstümüzde adam. Dur yavaş gel.
Ben de arkamıza bakıyorum. Evin içindeydi çünkü. Öldü.
Sen mi sıkıyorsun lan?
Ha, öldürdüm bir tane daha. Ha, valla bot mu şey mi bilmiyorum.
Tamam.
Kapının, kapının oradaydı. Nereden sıkıyor piç?
Çatıda bir tane var, gördün mü?
Görmedim. Ha, bakayım. Aynen. Öldü.
Düştü.
Öldü. Oğlum onlar bot mu ya? O kadar sabit durulmaz.
Onlar bot herhalde ya Alper.
O kadar sabit durulmaz çünkü.
Şey olabilirler.
Oo, güzel silah. Tabii tüfek buldum bir tane ibneden. Mermi çıkarmış. Tuvalet kağıdı var lan. Ne yapacağız bunu amına koyayım?
Kanka üstüne bak, para ediyorsa al, para etmiyorsa alma. Yer kaplamasın boşuna.
Nasıl yazıyor mu ki para edip etmedi? Around üç yüz, üç yüz diyor, al.
Yazıyor.
Mesela body, body, body armor diyor.
üç yüz para değil oğlum amına.
Benimki daha mı iyi acaba?
En az şöyle on bin, on bin aşağısını alma üstüne, ben sana diyeyim.
Oo, okey.
Oğlum nereden sıkıyor bana?
Ölme. Bekle aman.
Benim kol mol gitti. Ben üstümü bir şey yapayım. Beni koruyabilme şansın var.
Sana geliyor, gördüm gördüm gördüm, bekle. Vurdum bir tane ibneye. Öldürdüm adamdı. Player'ı öldürdüm. Amına koydum.
Çok güzelsin oğlum.
Sana doğru geliyordu çakal yavaş yavaş. Attım yere kanka. Kanka sende de oy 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 oy. Sen mi sıktın lan? Tamam, adam şurada.
Hayır.
Arkamızda arkamızda.
Nerede?
Şurada.
Gördüm.
İndi galiba. Bir zıba, zıbardı amına koyayım, ağladı.
Evet.
Player'dı mıydı?
Ee, bilmiyorum.
Player'sa
Oturuyordu ama botlar çöküyorsa bilmiyorum kanka.
botlar çökmüyor kanka, botlar çökmüyor.
Tamam player bakalım onun üstüne.
Gel bakalım onun üstüne harbiden. Bu, bu ibne değil. Aa şurada şurada.
Gel gel burada.
Player kanka. İşte o çıkmıyor kanka, o hoş değil ya. Bunu yapsınlar ya.
Tırmanması lazım değil mi böyle pat diye?
Evet. Aynen oraya çıkmak lazım yani. Yıl olmuş iki bin yirmi beş amına koyayım. Ben dürbünlüğe geçiyorum hacı.
Geç kanka.
Sanki binanın içinden de bir ses geldi ama.
Burada adam var.
İndi amına koyayım.
Aydım onu.
Artık yok. Yani onun arkadaşı evin içinde olabilir ya. Dikkat et.
Tamam, gideceğimiz yer şurası bak.
Hmm, elli beş metre.
Orası çıkış kanka.
Kanka direkt koşmayalım, biraz etrafına bakalım istiyorsan.
Su var mıdır diyor.
Yani olabilir kanka.
Ben bir beyit gideyim.
Tamam.
Bana sıkarlarsa vur. Kimse yok gibi. Gel kanka. Çıkmadan önce şu arkadaki eve bakalım da on yedi dakikası var zaten.
Tamam. Allah'ım ya.
Bot bu ya.
Bot bot. Gerizekalı bot. Bunları geliştirmeleri lazım daha. Öldür artık.
Çok mermi harcamayayım dedikçe.
Daha çok harcıyorum değil mi?
Aynen öyle.
İçeride biri daha var. Bottur diye düşünüyorum ama belli olmaz. Ses gelmiyor. Evden ses geliyor. Yok koşuyor. Biri var.
Evet.
Çatışma da var. Kanka burada adam var. Çömelerek yürüyor. Duyuyorum.
Ben de duydum kanka da.
Amına koyacağım. Çok gerildim. O şey Arif.
Buradan bir yerden geliyor bunun sesi de.
Acaba eve mi girip rushlasak da evi alsak, evde beklesek? Bilemedim ki.
Ben mi yanlış duyuyorum? Buradan gelmiyor bunun sesi ama.
Ateş sesi oradan geliyor da uzaktan geliyor sanki bir tık.
Adam evin içinde mi peki sence?
Bot ya da adam bilmiyorum. Evin içinde olabilir. Yani evin içinde bir bot var. Gel evin içine gidelim, üst kattan yukarıdan bakalım sağa sola.
Okey. Bot var ya evin içinde.
Bot var, bot da nerede bot ki? Üst katta galiba.
Evde değil oğlum. Ahır mı bu? Ne amına?
Yani ne bileyim bir şey işte ama.
Amına kodum korkuttu. Burada kasa gibi bir şey var lan.
Evet, sağlam loot falan veriyor.
Burayı açmışlar ki kanka, içi boş.
Açmışlar mı? Amına koyayım.
Evet. Burayı lootlamışlar.
O çatışma yeri orada o zaman ateş edenler lootlayanlar da herhalde. Bak hala ateş sesi geliyor kanka.
Gidelim mi onlara, ne diyorsun?
Aa, olabilir. Burası neymiş bu arada? Stables, aynen burası sağlam loot oluyor. Silahı çok kötü herifin ya. Oo sağlam. Sağlam çatışıyorlar.
Nereden geliyor? Bana gelmiyor şu an çatışma sesi.
Bana, bana geliyor kanka.
Allah Allah. Az önce de sana gelmiyordu bak.
Aynen.
Nereden çatışıyorlar? Gidelim amına koyayım ya.
Şeyden bak şu an gittiğimiz yönden işte.
Ee, nerede bunlar amına?
Aa, aç açım diyor.
Ne diyor?
Ufaktan bir acıkıyorsun diyor bana.
Lan bir şeyler ye.
Yerim şimdi ya. Acelesi yoktur herhalde zaten.
Ben de susamışım.
Ben de hiç su içmedim lan. Ya abi. Ye oğlum, gofret yiyor amına koyayım. Oreo yiyor. Yavşak.
Hadi oğlum neredesin amına?
Pusuyor mu ki bu ibne ya?
Bence pusuyor olabilir. Ya da lootluyor şu an öyle iş.
Alper beni korusana, şu adamın lootunu merak ettim, bakacağım şu.
Tamam. Adam orada.
Oğlum,
Gördüm.
nerede?
Öldürdüm amına koyayım.
Helal lan. Tek miydi ki?
Tek yedi, kafadan yedi.
Yok yok, tek miydi adam?
Ha bilmiyorum. Tek tek o duruyordu orada. Duvarın dibindeydi.
Bot muydu peki, adam mıydı?
Kanka vallahi emin değilim. Sağa sola bakıyordu eğilip eğilip yani şey bir şeyler yapıyordu. Etraf.
Çıkışa altı dakika kaldı. Gidek mi, ne diyor?
Bir loot'u, loot'unda bir şey var mıydı adamın?
O adamda yoktu bir şey.
Şuna bakalım. Çıktın lan sen.
Bir tane gerçek adam bak. Toplam beş kişi vurmuşum. Bir tanesi operatör eliminated diyor. Bir tane gerçek adam vurmuşum ben.
Bakayım. Loot volume ne kadar lan sende?
Ha, ona bakmadım lan.
Total eliminated dört, operator eliminated bir. O da seni vurduğum adama büyük ihtimal. Sana gelirken öldürdüğüm herif var ya. Büyük ihtimalle sen de çöken herifi vurdun ya. O ikisi player'da.
Aynen, o ikisi arkadaş da büyük ihtimalle.
Aynen aynen aynen.